Kürk Mantolu Madonna Özeti. Kürk Mantolu Madonna, Orhan Pamuk'un bin dokuz yüz seksen dört yılında yazdığı bir roman. Roman, Türkiye'nin İstanbul kentinde geçmekte ve bir gazetecinin, bir suikastın arkasındaki gerçeği araştırmasını konu almaktadır. Romanın kahramanı olan gazeteci Galip, eşi Rüya'nın kaybı sonrası kendini bir suikast olayının arkasındaki gerçeği öğrenmek için bir araştırmaya verir. Bu sırada kendisi de kimliğini sorgulamaya başlar. Roman, Türkiye'nin siyasi ve toplumsal sorunlarının yanı sıra, insanların kişisel arayışlarını ve kimliklerini de ele almaktadır. Galip, arayışları sırasında, Türkiye'de yaşayan iki farklı kimliğin iç içe geçtiğini fark eder. Birincisi, ülkenin gerçek yüzünü gözlemleyen bir gazeteci, diğeri ise Türkiye'de birçok insanın yaşadığı gerçek kimliklerinin dışında kalan bir kimlik. Roman aynı zamanda Türkiye'nin sosyal, siyasi ve kültürel gerçeklerini ele alır. İstanbul'un güncel sosyal ve siyasi atmosferi, Türkiye'nin batıya bakarken aynı zamanda doğuya ve içine bakması gerektiği temasını içermektedir. Sonuç olarak, Kürk Mantolu Madonna Orhan Pamuk'un Türkiye'deki kimlik arayışlarını, sosyal ve siyasi gerçekleri araştıran bir romanıdır.